Fransa'nın Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde iş kazalarında birinci sırada olması sebebiyle yakınlarını yitirenler bir kolektif oluşturarak harekete geçti. Çalışma Bakanlığı'na yapılacak olan yürüyüş öncesinde Çalışma Bakanlığı'nda örgütlü teftiş kurullarında çalışan emekçilerin sendikası bir bildiri yayınladı. Yayınlanan bildiri ise şu şekilde. Olimpiyat oyunları ve Grand Paris projesinin çalışma alanlarındaki şantiyelerde yaşanan iş kazaları sonucunda bir kez daha politik bir konu haline geldi. Zamanı gelmişti çünkü Fransa iki bin on dokuz yılı için Avrupa'daki en yüksek ölümlü kaza oranının üzücü rekorunu halen elinde tutuyor. İş yerlerindeki kaza riskini hesaplama ve önlem alma görevi yürüten tüm kurumlar son yıllarda sistematik bir şekilde tasfiye edilirken bu olanları nasıl şaşırabiliriz? Üstüne iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili düzenlemelerin ihlali durumunda yargı gücünün hiçbir caydırıcı etkisi bulunmuyor. Mağdurlar olası yasal sonuçlar hakkında herhangi bir bilgi olmaksızın birkaç yıl boyunca yaralarıyla baş başa kalıyor. Şans eseri duruşma günü nihayet geldiğinde ise mahkemeye giden ve kaza sonrasının koşullarına geri dönmesi gereken mağdur, davanın birkaç ay hatta bir yıl sonra ertelendiğini görüyor. Sendikanın Çalışma Bakanlığı'ndan talepleri ise şu şekilde. İş teftiş ve önleme kuruluşlarına işçilerin çalışma koşullarının iyileştirilmesi için gerekli personel ve kaynağın sağlanması, İş sağlığı ve güvenliği açısından işveren ihmaline gerçek bir suç politikası oluşturulması, yargılama yapacak olan kurumlara daha fazla kaynak sağlanması.